Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Ee, bugün bayağı bir değişik bir gün geçirdik. İlk defa ihaleye katıldık. Yer alabilmek için. Daha önce bahsetmiştim bir yer almak istiyoruz diye. Ee, maalesef beceremedik. Fiyatlar çok çok yükseldi. Bizim kesinlikle alamayacağımız miktarlara geldi. Biz de döndük, dolaştık, geldik yerimize. Ee, yani bayağı değerlenmiş buralar. Yani bu pandemi sağ olsun. Herhalde artık buradan bir yer alamayız diye düşünüyorum. O kadar aşırı fiyatlar. Şimdi arkadaşlar köyümüze geldik tekrar. Ee, bayağı bir artık bahar gelmiş buraya. Abim merada şu anda. Keçileri merada, meraya çıkarmıştı sabah. Ben de onu bekliyorum. Bayağı bir yerlerde çamur. Bakalım keçilerimiz gelsin. Keçilerimizi de çekeriz yine. Her taraf yemyeşil arkadaşlar. Harika bir serinlik var. Durum böyle arkadaşlar. Kötü bir gün geçirdim yani, sesimden de anlaşılabilir herhalde. Hiç beklemedim, beklemedim, ummadığım şeyler oldu. Çok rahat bir yer alırız diye düşünüyordum ama maalesef fiyatlar benim düşündüğümün dört beş katı üstüne çıktı. Ve millet hiç çekinmeden aldı yani. Çok enteresan bir şekilde. Demek ki insanlarda bayağı sağlam para var. Evet arkadaşlar, şimdilik böyle kapatıyorum. Tekrar görüşürüz. Evet. Şimdi şöyle şöyle geçirdik mi? Tamamdır. Bismillahirrahmanirrahim. Keçi sütümü de ısıtayım. Sütümü de içeyim. Şu an çok fazla yok. Ancak yavrulara ben de ama kendime sağdım. O kadar keçimiz var. Süt içemeyeceğiz mi yahu? Dedim abime. Şimdi sevgili arkadaşlar, birazcık kağıt. Birazcık kağıtlarla bunları tutuşturacağız bakalım.
Şöyle. Şu var güzel. Tutuşturacak bir şey. Evet. Elimizi kullanamayınca işte böyle oluyor. İki elimizi kullanmamız lazım. Kullanamıyoruz. Evet. Şöyle. Artık idare edin arkadaşlar. İdare edin arkadaşlar bizi. Nerede bakalım? Çakmak. Çakmağımız da burada. Tamam. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Hey gidi efelerine, efesi, efelerine, efesi. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yan tarafı komple açık mı? Açık. Tamam. Çuval tutuştu mu? Tamamdır. Allah'ın izniyle. Aman çuval tutuşsun. Tutuş çuval. Evet. Sobamızı yaktık Allah'ın izniyle. Çuval tutuştu. Allah. Evet arkadaşlar. Bundan sonra yat zamanı. Çoban için yat. Yat vakti.
Akşama kadar dolaş. Şimdi normalde süt sağım zamanı olsa bir, bir saat da süt sağılır. Sonra süt peynir yapılacaksa işte o sıkıntı. Peynir hemen kaynatılır. Sonra mayalama şeyine geldi mi mayalanır, hemen asılır. iki üç saat öyle bekler falan filan. iki üç saat asılmaz pardon. iki üç saat mayaya bekler. Sonra tele, teleme yapılır, sonra asılır. Neyse bunları göstereceğiz inşallah. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar keçilerimiz başçobanımızla beraber meradan geliyorlar. Evet arkadaşlar, şu an keçilerimiz meradan geliyorlar. Başçobanımız eşliğinde. Oh maşallah maşallah keçilerimiz. Selamünaleyküm. Abi ne haber? İyi eyvallah abi, hoş bulduk. Yeni geldim daha. on dakika oluyor. Abi hoş geldin.
YouTuber'cı hayat.
Evet. Video çekmeye devam. Maşallah maşallah. Gel kızım gel. Evet keçilerimiz geldi meradan. Şimdi abim yerlerini alıyor. Abi çok güzel yer aldık ya. Hiçbir yer alamadık abi. Senin dediğin gibi oldu. iki yüz lira gitti oralar. Gel kızım gel. Gel. Geç içeri. Geç kızım. Geç içeri maşallah sana.
Kim aldı? Yabancı mı?
Vallahi hiç bilmiyorum abi. Kim kimseyi tanımıyor.
Tanımaz abi.
Çantacılar da aldı. Geç kızım. Maşallah. Sen doğuracak mısın ya? Maşallah kızıma. Maşallah. Abi o do maşallah.
altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dört, otuz dört, beş, otuz altı, otuz sekiz, otuz dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı sayım tamamdır.
Maşallah.
Geç.
Eski usul saydı başçoban. Evet arkadaşlar, keçilerimiz geldi.
Sen sıkıntına sayamazsın onu.
Sağ salim maşallah.
Haydi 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 haydi.
Harun abi nasılsın ya?
İyiyim gülüm, sağ ol. Sen nasılsın?
Nasıl gidiyor koyunlar?
İyi. Entlere baktın mı?
Yok bir şeye bakmadım abi ya. Daha yeni geldim.
Değil mi?
Soğuğu yaktım.
Evet. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi, sağ olasın. Abi bugün ihaleye girdik de patladık ya.
Hayırdır inşallah.
Bu köyde ihale satılıyor ya.
Ha, tarlalar ha.
Aynen abi.
Neyse.
Hadi bakalım, görüşürüz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar. Selamünaleyküm. Keçilerimizi de meradan getirdik. Şimdi hepsi istirahate çekildi. Dinleniyorlar. Biz de çoban evimizde dinleniyoruz. Herkes bir köşe tutmuş dinleniyor bakalım. Normalde bunlar böyle yere yatmaz ama bu çok nadir. Oluyor arada herhalde. Yatmış oraya. Normalde yatmaması lazım. Böyle kayanın üstünde bekliyor. İsteyen içeri giriyor, isteyen dışarı çıkıyor. İçeride en az kırk tane keçi var. Kızım sen burada mısın? Hemen dibimizde de varmış bir tane. Maşallah. Asena ne oldu? Ne oldu kızım? Birisi var orada. Maşallah kızıma. Aferin kızım. Koru keçilerimizi. Kızlar dışarıda durmayın, içeri girin. Bak üşümeyin.
Kızım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Nokta dahi olsa yorum yapmayı lütfen bizden esirgemeyin. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.